Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir vlogda sizlerleyiz. Bugün e, istedim ki, <laughs> burası artık bir vlog kanalı. Bugün istedim ki bir e, sizlerle sağlıklı bir gün geçirelim. Daha önceden bahsettiğim gibi kilo verme sürecindeyim ve e, nasıl bir gün geçiriyorum, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kahvaltı yapmadım daha henüz, sadece kahve içtim. Sizlerle kahvaltı için alışveriş yapmaya markete gidiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Haydi gidelim. Marketten çıktım, kahvaltılık bir şeyler aldım yani. Bir şey alamadım çok. Bir şey bulamadım daha doğrusu. Şimdi aslında sabah kahve içmiştim ama bence biraz daha içebilirim diye düşündüğüm için şimdi kahve almaya gidiyoruz. Rüzgarlı bir gün. Kahvemizi aldık. Eve dönüyoruz. Ne yapacağız? İki buçukta dersim var zaten. Bu arada, bu arada böyle bu tarz vlogların gelmesini isteyenler olursa bence yorumlara yazabilirse ben anlarım yani. Böyle mesela vlog çekerken bazen insanda şey hissi oluyor. İnsanlar bunu niye izlesin ya falan diyebiliyorsunuz bazen. Ee, bir şey söylemek istiyorum. Benim için markete gitmek çok eğlenceli bir şey. <laughs> Bunu bir deneyebilirsiniz. Belki size de işe yarar. Yani çıkıp böyle beslenmeniz için bir şeyler almak, alışveriş yapmak gerçekten e, bence insanı motive eden bir şey. Böyle.
E aslında şu ana kadar, yani bu saate kadar çoktan kahvaltı yapmış olmam gerekiyordu ama dersim olduğu için yetiştiremediğimi düşündüğüm için bir de ıspanaklı omlet yapacağım. Ispanak yıkamanın zor olduğunu düşündüğüm için bugün kahvaltımı üçte yapacağım. Şimdi derse geçiyorum. Sonra kahvaltıda görüşürüz. Telefonumu mutfakta unutmuşum. Onu almaya geldim. Vlog değil mi? Her şeyi çekerim. <laughs> Her şeyden haberiniz olsun. Ispanakları yıkandığına inandığım ıspanakları şimdi keseceğim. Sonra omlete başlıyorum. Küçüleceğine inanıyorum yani, inşallah bu kadar büyük kalmaz. Ispanaklar pişerken ben tabağımı hazırlayacağım. E, hindi füme aldım. İki tane hindi füme ekleyeceğim. Biraz tuz ekliyorum ve yumurta ekleyeceğim. Bugün kahvaltım böyle. E, bu yumurtayı buraya geçireceğim ama çirkin olur diye ondan önce çekeyim dedim. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi hayatımda ilk defa yaptığım bir şey de e, bu iğrenç saatimiz. <laughs> Yoğurt mayalamayı deneyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi sütümüzü ısıttım. İçine parmağımı koyacağım ve yedi saniyeye kadar tutabiliyorsam içinde okey yani sıcaklığı bizim için. Şöyle bir kavanoz buldum. Bunun e, bir litre olduğuna inanıyorum. Kendimce bir litre olduğunu düşünüyorum. Sütümüz istediğimiz sıcaklığa geldi. Şimdi sütü bu kavanozun içine alacağım. <laughs> Yoğurt mayalamayı beceremeyen biri olarak size bir şey hatırlatmaya geldim. Su içmek, yani bu videoda su içmekten bahsetmesem olmazdı. Çünkü kilo veriyorsanız da vermiyorsanız da hayatınıza daima su içmeyi dahil etmelisiniz ki kafanız çalışsın yani. Gerçekten su içmediğim zaman başım ağrıyor, halsiz oluyorum, kilo veremiyorum. Ee, o yüzden gün içinde iki litre, üç litre su içmeye özen gösterin. Herkes şimdi su içsin. Aşırı sağlıklı videomuz kaldığı yerden devam ediyor. <laughs> Spora gidiyorum. Dediğim gibi, dediğim gibi derken bir önceki videomu izlemiş olacaksınız siz bu sırada. E, aletli pilatese gidiyorum. Belki orada müsait olursak yine video çekerim.
Böyle sporu, ha bugün bu arada bir öğün yiyebildim çünkü gerçekten aşırı yoğun bir gün. Hayatın en yoğun günü falan herhalde bugün. Ha, spora gelmeden önce de bir kutu Activia yoğurt yedim, iki tane de hurma yedim. Artık daha yemek yiyemem, sorry. <laughs> Sorry kendim. Ben artık kanalımı diyet sağlıklı kanala çevirmeye karar verdim. Kanalımla tanıştırayım seni.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ee, bugün yok olmuş. <laughs> Ne diyeyim?
Ne kadar uyumluyuz.
Aa.
Teletabiler gibi farkında mısın? Yani tanışın arkadaşlar.
İnte mahallim.
Dila, Elif Dila Delibalta.
I am a D Y T.
Gerçekten çok güzel bir D Y T. <laughs> Burası da, burası da aletli pilateslerimiz. <laughs>
Hangi kanal bu ya? YouTube kanalı mı?
Vallahi YouTube kanalım ya. Sporumuzu yaptık ve videomu burada sonlandırıyorum. Dila, Dila diyetisyen Dila kanka bize aşkım bize kahve yaptı. Ve mumlu ortamımızla size veda ediyorum.
Aa, bakın ayrıştı.
İnanamıyorum. Kendine bunu yapmış. <laughs> Kendi bunu yapmış, bize bunu yapmamış. Aa, tamam. Hoşça kal. Bunların hepsini yemeyeceğim orada. <laughs> Hoşça kalın.